Oyunumuzun adı Misafir Ol Gel Bana, Sofralar Kurayım Sana. İstediğim şey biliyorsunuz artık bugün beşinci gün. Görmüş olduğunuz bizim örnekte verdiğimiz sofra düzenini altı kişilik olarak sizin de yapmanızı istiyorum. Yerler aynı şekilde olacak. Bardağın, bardakların sırası, çatal, bıçak, kaşık hepsi aynı yerde olacak biliyorsunuz zaten. En hızlı yapan gelinim bugün hem artı bir puanın sahibi olacak hem de halı ve koltuk yıkama makinesinin sahibi olacak. Şu anda rekorumuz Gülistan'da dört dakika dokuz saniyede yaptı biliyorsunuz.
Ben de.
Ve artık liderlik sende mi değil mi bugün öğreneceğiz. Belki sen alacaksın, belki sen alacaksın.
Bakacağız.
Artık ikinizden biri. Bakalım neler yapacak. Böyle sanki yapamayacak gibisin. Zaten böyle gelirken de bir hazır değilim falan dedin.
Yani evet olabilir.
Zaten kalabalık sofraları da sevmem demiştin. Bakalım göreceğiz.
Evet.
Hazır olduğunda başlatabilirim.
Hazırım.
Duymadın?
Hazırım.
Hazırsın.
Evet.
Önce bunları bir hemen aşağıya koyalım. Ondan sonra başlatacağım. Hazır mısın?
Evet.
Üçten geriye sayalım hanımlar ve başlatalım. Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla. Kaç yaşındasın? Eşin kaç yaşında?
Cevap da vermiyor.
Burcun ne?
Kaç yaşında evlendin?
Nelerden hoşlanırsın?
Örtüyü seremedin. Sermen gerekiyor.
Hiç konuşmuyor vallahi.
Benim yaptığım taktiği mi uyguluyorsun?
Hı hı.
<laughs>
Evet, Ravza gene başladı. Hı hı, hı hı.
Güzel bir tepki.
Eşinin burcu ne?
Beni geçemeyeceğini düşünüyorum.
Bakalım.
Ben geçebileceğini de düşünüyorum. Gaz veriyorum.
Her an her şey olabilir. Ama inşallah geçemeyeceksin beni.
Beş tane mi var?
Altıncı tabak nerede?
Unuttun mu acaba?
Ravza,
Koş.
Gülistan'ı geçemeyecek bence.
Esin sen mi koşmuştun?
Bence de geçemeyecek.
Ben de koştum.
Esin koşarak yapmıştın.
Esin konuşmuştu.
Bazen koşmak da çözüm olmuyor sanki.
Ama olmamış.
Ben çok rahat davrandım.
Sen bayağı cool'dun yani.
Evet.
Ama sanki Ravza da iyi gibi görüyorum ama
Evet.
On.
Akrabalarını seviyor musun?
Akrabalarını sevmiyordu zaten ama neden sevmediğini anlatabilirsin belki.
Akrabalarını neden sevmiyorsun?
cevap vermiyor.
Mesela anne tarafının akrabalarını mı sevmiyorsun, baba tarafının akrabalarını mı?
Anne tarafı sanki.
İkisini de mi sevmiyorsun?
Bilmiyorum hangisini sevmediğini.
Yani dayın, dayın halan falan yok mu?
Yani kimi sevip sevmediğini bilmiyor musun?
Halanı mı, teyzeni mi?
Dayını seviyor musun?
Bence
Amcanı
Şu anda kimseyi
yengelerini sevmiyor.
seviyor musun?
sevmiyor galiba.
Ben, bizi, bizi seviyor musun?
Görümceni seviyor musun?
Bunun var, bunun var, bunun var, bunun var, bunun var, onun da var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. E bu fazla mı? Ha, bu tatlı kaşığı.
Küçük o.
Ay.
<laughs>
Geçemeyecek gibi duruyor. <laughs> Hiç konuşmadan bile şaşırdın Ravza.
Konuşsa kim bilir neler yapacak.
Evet.
Bizi,
Doğru yaptığına emin misin?
Hı hı.
bizleri sevdin mi?
Çok bayılmış size.
Beni de mi sevmedin?
Evet.
Hı?
Ha, bir tek seni sevmediğine cevap verdi, görüyor musun?
Evet. O zaman diğer kızları daha çok sevdin.
Bizi sevdin mi?
Bu benim kalbimi kırdı.
Bence bizi de sevmemiş, kovacak birazdan.
Çok kırıldım.
Bence şu an beni geçemedin.
Bence bence biraz yavaşladın sanki.
Vallahi yaklaşabilir. Bilemedim.
Birazcık daha hızlı olman gerekiyor.
Bence geçmiştir Buse Hanım.
Bir tahminim yok açıkçası.
Biraz koşturabilirsin.
Çekil diyor bana da. Çekilin, çekilin, çekilin.
<laughs> Bu senin kaçın.
Ben de şöyle o her geldiğinde kenara kayıyorum ki bana da böyle böyle yapıyor arada. Çekil, çekil.
Geçemedin.
Aslında kolay gibi gözüküyor ama hiç de kolay bir oyun değil.
Kafa karıştırıyor.
Bardaklar çok zorlayıcı.
Masada sıkışıyor, evet.
Bu üçüncü ne?
Ben de mesela bunu uzun zamanda yaparım herhalde.
Şu şuna. Şu şuna.
Olmadı.
Hayır.
Olmadı.
Oldu.
Mes
Olmadı.
Şu şunu.
Mesela
Ya orası asla olmadı Ravza. Düzeltmen gerekiyor.
Şu şunu. Bir, iki,
O bardak da düşecek zaten.
dört, beş. Bitti.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Valla yani çok karma karışık yaptın ama.
Ama konuşmuştuk. <laughs> Evet.
Konuşmuştuk, evet, yok. Çatal. Yani bunlar ayrı konmuş yerden dolayı diye düşünüyorum.
genelde hepsi öyle.
Evet.
Bunlar böyle, bu bunun.
Evet.
Bunlar.
Evet.
Yani buna ceza süresi ekleyeceğim.
Ama sığmadı hiç. Ben zaten onu dedim.
Ama sığabilirdi.
Bunu koyarken
Alan var.
Ama bak böyle yapıp böyle yapabilirdin.
sığmadı.
Kaşığın üstüne böyle kalmış. İyi tamam hadi ceza süresi vermiyorum.
Evet. Evet.
Sıkıştı, sizde de sıkışmıştı. Okey, vermiyorum.
Evet.
Bu bunun değil mi Ravza?
Bakayım hangisi?
Beni aydınlat lütfen. Böyle bir takım.
Evet. Bu da böyle. Bu da böyle.
Böyle. Böyle. E tamam hadi o zaman. Alkışlayalım. Vermeyelim ceza süresi. Yok. Var mı hanımlar gördüğünüz bir şey?
Yok Buse Hanım sıkışmış zaten. Bu hepimizde oldu.
Evet aynen o sıkışıklığı göz ardı ettik. Onu da saymadık. Diğer hepsi doğru. Teşekkür ediyoruz. Acaba kaç dakikada yapmışsındır?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Altı mı?
Ama öğrenmeyeceğim. Finalde öğreneceğiz biliyorsun.
Evet.
Finalde açıklayacağım. Artı bir puan Gülistan'ın mı, Ravza'nın mı hep beraber öğreneceğiz. Ve şimdi buradan nereye gidiyoruz? Çeyize. Çeyizde iddialı değilim dedin.
Evet.
Çeyizde bilgim yok dedin.
Yok.
Acaba öyle mi yoksa ters köşe bir şey mi? Ben merak ediyorum. Girer girmez bakalım neyle karşılaşacağız.
Ben bir ters Bakalım.
Var mı tahmin olan?
Bence bir ters köşe yapacak gibi hissediyorum.
Görelim bakalım o zaman. İki aylık gelinim Ravza'nın çeyizindeyiz. Buyur Ravza'cığım.